Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bb racing 2 oynuyoruz. Bunu da basalım. Oyunu ben denedim. Ben oynamayı seviyorum. Güzel bir oyun. İndirin BB, iki tane B var. Sonra Racing yazacaksın. Sonra 2. Oynayanlar oynasın. Kanala abone olmayı ve like atmayı başlayalım ve geçelim. Arkadaşlar geldim. Geçiyoruz. Buna atla en arkadayım. Allahu Akbar. Hadi bismillah. Telefonda oynadığım için. Hop. Yine döndürüyoruz. Sallanmışla oynuyor. <laughs> Telefonu sallıyorsun şimdi, öyle oynuyor. Bu oyunu en güzel oynayan benim lan. Ben daha iyi oynayan kimse yok. Benden daha iyi oynayan yok arkadaşlar bu oyunu. En prosu benim, bakın. En öndeki olan benim. Şuraya koy. Önüme gelirse bunu kullanacağım. Şu kafatası kullanacağım ki onu durdurabileyim. Önüme birisi gelirse. Geç abi. Tamam. Hop. Birinci benim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben birinciyim. Kim birinci bunu oynasın. Bunu oynarım. Ve birinciyim. Gördünüz mü? Birinci seti. 2 dakika. Bakın. Birinciyim yani. 12. Kırmızı Bubble. Çok güzel oynadım. Şimdi diğerlerine geçelim. Arkadaşlar şimdi diğerine geçiyoruz. Bu oynayanlar var mı? Yorumlara yazsın. Like atın, abone olun. 100.000 abone olun ve bu videoya 10.000 like gelirse ve güzel yorumlar gelirlerse size like atacağım. Doğru. Hadi başlayalım. Ha, en arkadayım mı? Ben hep en arkada olmayı seviyorum. Niye mi? Çünkü hep hepsini yeniyorum. Bakın gördünüz mü? Yendim, çok kolay.
İki şey aldım. Neyse onu ben niye kullandım ki? Mal mıyım ben? Kaç kişi öldürdüm ya. Çok şanslıyım. Bu oyunun part 2'si de gelecek. Kanala abone olun ya. Gele gele 23 video oldu. Ve birinciyim. Bana gele gele 20, 26 abone mi olduk? Abone olun lütfen. Tamam, diğerine geçelim. Arkadaşlar, diğerine geçeceğiz. Arkadaşlar, burası çok kolay. En kolay. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bir. Kaçıncıyım lan ben? Arkadaşlar. En önde benim lan. Hop. En önde benim lan. Bu oyunun kralı benim. Anladınız mı? Arkadaşlar, onlar hep arkada kalıyor. Şimdi bana vurun da görelim. Bana asla vuramazsınız. Çok az kaldı bitmez. Bana niye vuruyorsun lan? Mal mısın oğlum? Bekle sen. Öne geçemedim. Beni kim vurduysa artık onun şimdi ağzını burnunu kırarım. Arkamda arkadaşlar çok az kaldı. Hemen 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 hemen. Hemen hemen. Ve çok güzel. Üçüncü şey birinciyim. Diğerine geç. Arkadaşlar, arabamızı düzenleyelim. Bakalım. Bu kaç? Parayla lan. En sonda ne var? Bu ne lan? Bu kötü. Şimdi ne yapacağız biz? Arabamız sarı olacak. Sonra da kaç elmamız var? Tamam. Şu bu olur. Nasıl alacağım ki, neyse.
Sarı yeter. Arabanı siyah yapsam yeter. Arabanın rengini altın yapmak istiyorum. Şu ya. Bakayım bu. Bu ne lan? En güzeli kolon. İşte altın. Tam biri altın. Yeter mi lan acaba? Bakayım. Aldım. Yarışa geçelim. Bu mu bu mu? Bence şu. Şey diye. Ben çok şanssızım ya. En arkada olmak istiyorum. Beni geçecekler şimdi inşallah beni geçemiyorlar. Hop. Arkadaşlar geçemeyecekler. Bak neyle kullanacağım şu. Tam aynı. Çok hızlı olacağım. Aha, tam şurada. Bu sefer artık iki tane oynayacağız. Bana daha hızlısı yok ya bence. Ben ne yapacağım? Uy. Hop. Hop, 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 hop. Şimdi hep driftle driftle gidiyor. Neyse. Hop, ay. Kalkanımı alayım da. Benim size bir gözüm var lan. Haberiniz yok ama. Manifest. İlk defa kalkanımı takmışım. Kimmiş lan o? Yani ki sen zombi çocuk adam. Çocuk adam bana karışamazsın. Bana karışamazsın çocuk adam. Ben de artık çocuk adamım. Şimdi arkadaşlar çok zor. Bu çok zor bir oyun, sakın denemeyin. Hala kendi şeyime yakalansaydım. Oh ne güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar düşünsenize mesela ben gidiyorum, tuzak koymuşum. Sonra ikinci turdayım, kendi tuzağıma yakalanıyor. Ne kadar saçma bir şey. <laughs> Yok. Kamera değiştirmek istedim.
Mutluyum. Arkamda kimse beni görmüyor. Bir de uzaktan bakayım. Yok abi. Kimse. Arkadaşlar, çok az kaldı. Bakalım bakalım. Kimse yok. Çünkü çok önemli bir şey bu. Yandan gireceğim. Çocuk adam gibi. Çocuk adam. Bak. Ve ikinci, birinci. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay ve abone olun.